Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşburnu marmelatı yapacağım. Kuru kuşburnudan. Görmüş olduğunuz üzere kuşburnularımı güzel bir şekilde yıkadım. Çok güzel bir şekilde iyice yıkadım. Tenceremi aldım. Üzerine geçecek kadar su doldurdum. Biraz ağzına kadar doldu ama biraz sonra bir kısmını başka bir tencereye alacağım. İlk başta biraz az gibi gözüküyordu ama suyu falan doldurunca üste çıktı yukarıya, daha rahat kaynaması için. Şöyle tarif edeyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi hanımlar, kuşburnum bayağı bir pişmiş. Ben bir 10 dakika daha kadar pişireceğim. Daha iyice kuru olduğu için yumuşaması için. Sonra blenderdan çekeceğim. İsteyen blender olmayan şu şekilde kepçe yardımıyla da ezebilir. Bu şekilde de ezebilirsiniz. Sıcakken de soğukken de ezebilirsiniz. Ama blenderdan <clears throat> çektiğim zaman daha pratik ve kolay oluyor. Ben kuşburnu bayağı koyu kıvamda yaptığım için herkes çok merak ediyor. Ankara'ya falan da gönderdim. 5-6 yıldır yapıyorum ben bu işi. İlk önce kendime, aileme, çocuklarıma şifa kaynağı olduğu için yesinler diye yapmaya başladım. Sonra evde sürekli bulunduğu için fazla tüketilmedi. Ben de satmaya karar verdim. Alan arkadaşlar da çok memnun kaldı. Ve ben de devam etmeye başladım. Şu an bayağı bir müşterim var. Allah razı olsun, hepsi de çok beğeniyor ve merak edenler var bunun kıvamını falan, koyuluğunu. Bazıları bunun için işte elma, bazıları nişasta falan karıştırıyorlarmış. Bana da soruyorlar hani kıvamı nasıl bu kadar koyu oluyor, işte içine bir şey katıyor musun diye. Görmüş olduğunuz gibi içine hiçbir şey katmıyorum. Bunun püf noktasını söyleyeyim size neden koyu olduğunu. Şu şekilde ben fazla su koymuyorum pişirirken. Bu biraz daha çekecek. Çok az su ekleyerek yaptığım için kıvamını elekten geçirdik sonra da kıvamını çok çabuk alıyor ve koyu bir kıvama geliyor. Eğer suyunu çok aşırı katarsanız çok aşırı cıvık olur. Ne kadar kaynatırsanız kaynatın kıvamını tutturamazsınız. Tabii kıvamını tutturamayanlar da ondan sonra içine artık ne katıyorsa da Allah'la kendileri arasında, bizi ilgilendirmez orası. Ben kendi yaptığımı gösteriyorum. Bu şekilde yapıyorum ben. Şekerini de çok az kullanıyorum. İsteyen şeker hastalarına özel şekersiz de yapıyorum. Şifa kaynağı olduğu için herkes tüketebilir. Zaten çok şeker kullanmıyorum ben. Bunun özelliği de burada. Doğal olmasının. Yoksa hani fabrikasyondan bir farkı kalmaz. Hiçbir katkı maddesi de kullanılmıyor yani. Bundan emin olabilirsiniz.
Şimdi birazcık daha kaynatalım ve sonra soğumaya alalım. Süzmeye geçeceğim. Kuşburnum pişti. Bayağı bir kaynattım, bir saat kadar. Az suyla kaynattığım için görmüş olduğunuz gibi çok koyu oldu. Hatta aşırı koyu oldu. Zaten genelde ben koyu marmelatı çok seviyorum. Bana müşterilerim de koyu olan marmelatı seviyor. Ve herkes çok merak ediyordu hani bu marmelatın koyulaşmasını, hani içine herhangi bir şey katıyor musun falan diye. Bazıları işte içine nişasta katıyormuş, elma katıyormuş, bilmem ne katıyormuş. Ben suyunu az katıyorum. Suyunu az katıyorum. Görmüş olduğunuz gibi blenderdan geçireceğim. Suyu çok az olmuş. Çok az katmışım ben de tabii ki. Blenderdan geçmesinin mümkünatı yok. Şöyle bir bardak daha ekliyorum. Biraz blenderım yanmasın diye. Tabii ki koyu olmasının hem dezavantajı var. Şöyle söyleyeyim. Koyu yaptığın zaman tabii ki süzgeçten çok zor geçiyor. Çok eziyetli oluyor normalinden. 2-3 kat eziyetli oluyor ama kaynatırken de çok aşırı kaynatmıyorsun. Cıvık olduğu zaman saatlerce kaynatıyor bazı arkadaşlarımız. Koyuluk kıvamını alamayınca da içine şekeri basıyorlar. O da marmelattan çok reçele dönüşüyor. Ben şekeri de çok az kullanıyorum, orijinali bozulmasın diye. Çünkü şifa kaynağı, hatta şeker hastaları da istiyor benden. Sıfır şeker o şekilde de tüketilebiliyor. Tadı güzel gayet. İsteyen hani şekersiz de tüketebilir. Şekersiz de yapmıştım ben ama iki türlü de yapıyorum. Bunu bu şekilde gördüğünüz gibi süzgeçten geçirdiğiniz zaman onu da göstereceğim zaten. Çok koyu oluyor. Birazcık eziyet oluyor ama ona da katlanacağız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar blenderdan çekmeye çalışıyorum ama <laughs> çok koyu olduğu için blender zorlanıyor galiba. Çekemeyeceğim blenderdan. Blenderım yanabilir. Daha önce yanmıştı, en iyisi elimle ezmek. O şekilde deneyeyim artık. Blender biraz işi kolaylaştırıyor ama blenderımın yanmasını da istemem tabii ki. En iyisi o şekilde denemek. Olduğum kuşburnumu bu şekilde leğene boşalttım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde leğene boşalttım. Şu anda da tel süzgecimizden süzme işlemlerine başladım. Bu şekilde hem eziyorum.
Hem de süzgeçten bu şekilde geçirmemiz gerekiyor. İyice hepsini bu şekilde tel süzgeçten geçireceğiz ama bunu bir kere geçirip bırakmıyoruz tabii ki de. Bu çiğitler beyazlayana kadar ben hafif hafif su ekleyerek çay bardağıyla yarım çay bardağı falan bu şekilde defalarca çiğit beyazlayana kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Yoksa kuşburnumuz israf oluyor. Bir kere süzüp bırakmıyoruz tabii ki de. Şöyle bir saniye gösterelim altına geçeni. Tek elimle hem çekim yapıyorum hem çekim yapıp hem süzdüğüm için zor oluyor. Bu kadarını göstereceğim. Sonra aynı işlemi elekten de tekrar süzeceğim. İnce elekten iki defa. Aslında normalde ince çoraptan şey yapıyordum, süzüyordum ama şu an çorabım mevcut değil. Elekten de iki defa süzdüğüm zaman o zaman da çok güzel oluyor. Şöyle ben daha kaynamadan kıvamını göstereyim. Ne kadar koyu bir kıvam olduğunu görüyorsunuz. Daha kaynamadan bu kıvamda bayağı bir koyu. Bunu kaynattığımız zaman daha da koyu olacak. Daha da güzel olacak. İnşallah şu an videoyu kapatmak zorundayım. <laughs> Devamını yine göstereceğim inşallah. Bu işlemleri yapabilmek için yalnız başıma yaptığım için hem çekim yapıyorum hem süzme işlemi yapıyorum. Onun için devamını gösteririm yine. İnşallah. Bu şekilde devam ediyorum hepsini. Bitene kadar defalarca. Bu şekilde çiğitlerini buraya koyuyorum. Tekrar üstüne bir su bardağı su ekleyip tekrardan tekrar tekrar çiğitleri söyledim ya, çiğitleri beyaz hale gelene kadar süzeceğim. Şu an akşam yaptığım için biraz karanlık duruyor. Biraz resim şey gölgeleniyor ama ışıktan dolayı tam net gözükmüyor ama kusura bakmayın. Hem tek elimle yapıyorum hem tek elimle çekim yaptığım için biraz zorlanıyorum tabii, hepsini de gösteremeyeceğim ama bu şekilde devam ediyor. Kalanları da bu şekilde süzeceğim. Ondan sonra tekrarlayacağım 3-4 defa. Bunun haricinde tekrar eleğe geçtiğim zaman, elekten süzmeye geçtiğim zaman aşamamız bitmiş durumda. Çiğitlerden ayırt ettim ama bunun içinde kuşburnunun kendi şeyleri var, kılları var. Ondan da ayırt etmek gerekiyor tabii ki. 2-3 defa iyice süzülmesi lazım, yoksa böyle ağza gelip rahatsız eden bir durum oluyor. Bu şekilde koyucu oldu kuşburnumuz.
Şu an son aşamadayız. Şöylece süzgecimizden son kez daha süzeceğim. Bundan sonra pişmeye alacağım. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bayağı bir koyu. Şu şekil. Koyuluğunu görüyorsunuz. Şöyle bir daha göstereyim kıvamını. Gerçekten mükemmel. Bana da biraz zor oluyor ama çekim yapıyorum. Evet, karıştıralım görmüş olduğunuz gibi. Şu anda bayağı bir koyumuş. Zaten koyuydu ama ben biraz daha uzun kaynatmamın nedeni daha fazla uzun süre dayanması için biraz daha uzun süre kaynatıyorum. Yoksa bazıları çok koyu yapıp hemen yarım saat kaynatıp alıyorlar ama o da sonradan şiş açtığı zaman çabuk zamanda küflenmeye neden oluyor. O yüzden ben biraz daha fazla kaynatıyorum dayanıklı olsun diye. Şekerini ilave ediyorum. Biraz önce bununla yarım kilo gelir galiba. Bir tas ekledim. Birazcık daha ekliyorum. Bunu da zaten tam çekiyorum. Çekiyorum sanmışım ama çekmemişim. Tek elimden karıştırıp hem çekim yaptığım için çektiğimi sanmışım. Ama maalesef çekilmemiş. Orasını gösteremedim ama sıkıntı yok. Zaten ölçüm belli. Bunu en az bir saat daha kaynatacağım. Daha koyulması gerekiyor. Çünkü ben koyu seviyorum. Benim müşterilerim de koyu seviyor. Bu şekilde daha güzel oluyor. Bir saat daha kaynaması gerekiyor. En az 2,5-3 saat. Şu an bırakalım. Kaynasın bu sırada. Biz de afiyetle çayımızı içelim. Ara sıra tabii ki altını karıştırarak ocakta unutmamak şart. Bu çiğitleri bundan yine bayağı bir çıkar. Ben israf etmeyeceğim. Bunu bu şekilde meyve suyu yapacağım. Bu da şey yaptı da. Bunları tekrardan biraz su geçtim geçirip meyve suyu yapacağım. Şu an yaptıktan sonra da size göstereceğim. Çünkü israf sevmeyen biriyim. Çok da güzel oluyor. Meyve suyu yaptığımda göreceksiniz ne kadar güzel olduğunu. Gerçekten israf etmemeliyiz zaten. Nemliklerle toplanıyor. Tek tek kendim topladığım için de. 3-4 saat kaynatmış olduğum kuşburnu marmelatımın kıvamını kontrol ediyorum. Şu anda tabağıma aldım. Tam olarak iyice soğumadı ama bak biraz soğudu. Çok güzel olmuş durumda gerçekten. Şöyle göstereyim. Soğuduğu zaman daha da güzel olacaktır. Hiçbir katkı maddesi bulunmayan marmelatım bu şekilde gerçekten çok güzel olmuş. Kahvaltılarda da tüketebilirsiniz. Bol bol çocuklarınıza da yedirebilirsiniz. İsterseniz bunu suyla şu şekilde karıştırıp içine biraz su katıp içecek olarak da içebilirsiniz. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel C vitamini deposu, şifa kaynağı. Şimdiden herkese afiyet olsun diliyorum. Şimdi kaynayan kuşburnumu kavanozlarıma doldurup ağzını kapatacağım. Sabaha kadar üzerini örtüp uyutacağım. Ağzını açmadığınız sürece uzun zaman dayanacaktır. Yani hiçbir şey olmayacaktır. Ağzı açılsa bile zaten bir ayın içinde tüketebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Gerçekten muhteşem görünüyor. Herkese tavsiye ederim yapmasını.
Şu şekilde kavanozlarımıza dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde, bu şekilde kavanozlarıma aldım. Şimdi ağızlarını kapatacağım. Kapaklarını da zaten kaynarladım. Şişelerimi de kaynarladım. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Görmüş olduğunuz üzere kavanozlarımı doldurdum bu şekilde. 7 kavanoz oldu. 4 kilo yakın kuşburnum vardı. 4-4,5 kilo arası. Biraz da meyve suyu çıktı içmelik. Onu da göstereceğim. Bu şekilde ağızlarını kaynarlamış olduğum kapaklarla kapattım. Sabaha kadar uyutacağım üzerine örtüp. Ondan sonra ister dolapta ister dışarıda istediğiniz yerde saklayabilir, istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Gerçekten muhteşem oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Kanalıma abone olur, like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bunlar marmelat yaparken arta kalan çiğitlerimizi hemen atmayın lütfen. 2-3 defa daha az suyla elden geçirdiğiniz zaman çok güzel meyve suyu kıvamında, kıvam o şekilde meyve suyu içeceği oluyor bu şekilde çocuklarınıza çok sağlıklı içirebilirsiniz. Biraz içerisine şeker, bal, pekmez ne istiyorsanız isteğe bağlı ekleyip gerçekten çok güzel oluyor. Şu an bunun görüntüsü kameradan biraz farklı görünüyor ama o şekilde değil normalde. Akşam çekim yaptığım için biraz <laughs> farklı çıkıyor. Normalde şu şekilde göstereyim. Normalde şu şekilde tam bir meyve suyu, C vitamini deposu, kıvam falan da çok güzel gerçekten. Şifa kaynağı çok güzel oldu. Bir de şunu göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde bu da kimisi çakal eriği diyor. Kimisi neydi ismi ya? Güvem. Güvem. Bizim burada güvem deniyor ama kimisi de çakal eriği diyor bu şekilde. Ondan da organik marmelat yaptım. Çok güzel oluyor. Bunun bir püf noktası var. Bunu tam yeti yetmez toplarsanız böyle gelsi bir tat oluyor ağızda. Çok güzel olmuyor ama yeti yetmez değil de yettikten bir ay sonra biraz hani ne derler, kırağa düşmesi derler. Bizim burada çiğ düşmesi, kırağa düşmesi o şekilde derler. Kışa yakın bir zamanda yeti yetmez değil de yettikten bir ay sonra toplarsanız çok lezzetli oluyor ve gerisi bir tat olmuyor bu şekilde. Onunla marmelatını yaptım. Vücuttaki iltihaba birebir faydalı. Çok aşırı derecede faydaları var. Benim söylediğim bu bir tanesi. Gerçekten çok güzel oluyor. Kanalımı takip ederseniz bütün organik ürünlerimi buradan paylaşacağım.
Kusuruma bakmayın. Bazı ufak tefek hatalarım da olmuştur. Çekim hatası olsun, diğer başka türlü olsun. Biraz daha acemilik var tabii. İlk defa çekim yapıyorum. Kanalımı yeni açtım. Kusuruma bakmayın. Hakkınızı helal edin. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.